وكفاية اتفرج على نفسك.
Herkese merhaba. Dünya Gerçekleri Adlı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Osmanlı'daki masonları listeleyeceğim. 1. 5. Murat. 2. Şehzade Nurettin Efendi. 3. Sadrazam Koca Mustafa Reşit Paşa. 4. Sadrazam Ali Paşa. 5. Sadrazam Keçecizade Fuat Paşa. 6. Sadrazam Hayrettin Paşa. 7. Sadrazam Mithat Paşa. 8. Sadrazam 1. Hakkı Paşa. 9. Sadrazam Talat Paşa. 10. Maliye Nazırı Cavit Bey. 11. Nafiye Nazırı Ali Münif. 12. Devlet adamı ve şair Süleyman Asaf. 13. Ankara Valisi Reşit Paşa. 14. İttihat ve Terakki Fırkası Umumi Katibi Mithat Şükrü Bleda. 15. Maliye Bakanı Müsteşarı Faik Süleyman. 16. Hürriyet Kahramanı Resneli Niyazi. 17. Şeyhülislam Mustafa Kazım Efendi. 18. Şeyhülislam Hayri Efendi. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.